onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz on üç cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz on üç Sözel bir. Bitki örtüsünün zayıf olduğu alanlarda rüzgarların aşındırma ve biriktirme faaliyetleri daha fazla etkili olmaktadır. Bu bilgiye göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde rüzgarların aşındırma faaliyetlerinin daha fazla olduğu söylenebilir? A. Rize ve çevresi. B. Bolu ve çevresi. C. Konya ve çevresi. D. İstanbul ve çevresi. E. Kırklareli ve çevresi. Cevap C. İkinci kireçtaşı, kips ve kaya tuzu gibi suda kolay eriyebilen kayaçların yaygın olduğu araziler üzerinde karstik yer şekilleri oluşmaktadır. Aşağıda verilen yerlerin hangisi üzerinde karstik yer şekillerinin daha yaygın olduğu söylenebilir? A. Çarşamba Ovası. B. Haymana Platosu. C. Iğdır Ovası. D. Sinop Yarımadası. E. Teke Platosu. Cevap E. Üçüncü. Genellikle karstik yapılı arazilerde oluşurlar. Vadi yamaçları basamak şeklindedir. Köprüçay, Aksu ve Göksu nehirlerinde bu vadi tiplerine rastlanmaktadır. Yukarıda hakkında bilgi verilen vadi tipi hangisidir? A. Çentik Vadi. B. Boğaz Vadi. C. Kanyon Vadi. D. Yatık Yamaçlı Vadi. E. Geniş tabanlı Vadi. Cevap C. Dördüncü. I. Mağara. iki. Sarkıt. üç. Lapya. dört. Dolin. V. Traverten. Türkiye'de görülen yukarıdaki yer şekillerinden hangileri karstik birikim şekillerindendir? A. I V iki. B. I V dört. C. iki ve üç. D. iki ve V. E. dört ve V. Cevap D. beşinci Sinop Yarımadası ve Kapıdağ Yarımadası'nın oluşumu üzerindeki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? A. Rüzgarların biriktirme faaliyetleri. B. Akarsuların aşındırma faaliyetleri. C. Dalgaların biriktirme faaliyetleri. D. Buzulların aşındırma faaliyetleri. E. Akarsuların biriktirme faaliyetleri. Cevap C. altıncı Türkiye'de rüzgarların yer şekilleri üzerindeki şekillendirici etkisi daha çok iç kesimlerde görülmektedir.
Bu durum üzerinde ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi etkili olmuştur? A. Ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla olması. B. İç kesimlerde bitki örtüsünün zayıf olması. C. Akarsuları havzalarının genellikle açık olması. D. Farklı oluşum özelliğindeki göllerin bulunması. E. İç kesimlerde geniş düzlüklerin bulunması. Cevap B. onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz on üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.